İnsanlara iftira atan bir cumhurbaşkanı var. Ayrıştıran bir cumhurbaşkanı var. Gençleri, işçiyi, köylüyü, sanatçıyı suçlayan bir cumhurbaşkanı var. Tabii o yüzden diyorum ki başkomutan olmaz. Niye zorunuza gidiyor? Görmüyor musunuz bu adamın halini? Görmüyor musunuz?
Sayın milletvekili,
Ya bir genel başkana daha fazlası olsaydı diyecek kadar küçük düşen bir cumhurbaşkanı var. Ben haddimi biliyorum. Haddini bilecek birisi varsa A K P grubu ve Recep Tayyip Erdoğan'dır.
sayın milletvekilleri.
Gelelim başkomutanlık meselesine. Eğer Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başkomutanı olabilseydi, onun karşısında kendini bilmez bir meczup, ahlaksız, tarihini bilmez bir adam, ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiğinde bir tepki verirdi. Eğer Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede başkomutan olabilseydi İsmet Paşa'ya iftira atmazdı. O yüzden o sıfatı da taşıyamıyor kendisi. İkinci bir durum. İkinci bir durum. İkinci bir durum. İkinci bir durum. Ya işte bu ülkenin spor bakanına bak. İkinci bir durum. Gençlik ve Spor Bakanı'na bak. Konuşma lan diyor. İşte, işte.